Kırıkkale'nin Hacılar beldesinden herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Hasan Bey'in ceviz bahçesindeyiz bugün. Büyük bir ceviz bahçesi. Ağaçlar da bayağı yetişmiş. Merhaba Hasan Bey. <laughs> Kaç dönüm burası?
Dokuz buçuk.
Dokuz buçuk. Ağaçlar altı yaş var herhalde.
Altı yaşında.
Hmm, iyi maşallah. Geliyorum o tarafa doğru.
Valla su problemimiz vardı. İnşallah su problemimizi de sizin sayenizde çözeceğiz.
İnşallah su olduğu sürece bizim sistemimiz yorulmadan çalışır. Güneş olsun, su olsun yeter bize.
Araya araya bulduk sizi.
<laughs> İyi. Hadi bakalım. Şimdi birazdan gelirim suya bakmaya.
Elinize sağlık.
Ee, panellerimiz üç yüz kırk watt monokristal. Burada da suyumuz az olduğu için iki tane kullandık. Suyumuz bol olsaydı dört tane önerebilirdik buraya. Bu sistem yeterli. Şey, az önce biz denememizi yaptık. Su güzel çıkıyor. Driver'ımız burada. iki bin yedi yüz R P M'de çalışıyor. Hava e, tam güneşli değil. Biraz pus var. İşte kuyumuz burası. elli metreye attık dalgıç motorumuzu. En dibe kadar indirdik. Yönümüz de böyle olacak. Betonlama işini yapacaklar bahçe sahipleri. Ondan sonra kalacak burada, hizmet verecek. Bahçenin sonunda bir depo var. O depoya kadar buradan su gidecek. Yatayda bir yüz elli metre vardır tahminim. Bir de yaklaşık iki metre kot var. iki metrede e, panel şey e, deponun yüksekliği var. Bir de suyumuza bakalım. Kuyunun dışındaki borunun uzunluğu da elli metre. Boru yüz metreydi. ellisini e, kuyuya gönderdik. ellisi burada. Su da iyi gibi. otuz ikilik borumuz. otuz ikilik boruyu dolduruyor. Ölçmedik ama bir üç ton vardır. Ya da iki ton.
Şu anki konumda
Gayet iyi. Bu bizim işimizi çok rahat görür.
iki iki buçuk tonu verir.
Şu anda iki iki buçuk ancadır değil mi? Doğru.
Evet, gayet iyi.
Göz kararı.
Zaten suyumuz az. Bu sistem bizim işimizi rahat görecek. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Gün boyu böyle e, verirse bu bahçeye yeter ya.
Bu sabah kaçta şeyde?
Sabah e, şimdi biz Mayıs ayındayız.
Evet.
Haziran için söyleyeyim. sekizde başlar.
Hmm.
beş buçuk altıya kadar çalışır.
Oo.
Evet.
Evet.
Bazen e, on iki saat çalıştığı oluyor ama sizin burada hani su, kuyunun durumundan dolayı
Evet.
Tabii tabii.
e, o kadar çalışmayabilir. Bak.
Ee, bizim suyumuz az zaten. Bunun üçte biri kadar falan bir suyumuz var.
Hmm.
Yani saatte
Hayır. Gelen su.
evet, saatte
Kuyuya gelen su. İşte
bunu bulmaz.
zaten azaldı gibi su şimdiden.
Saatte beş yüz beş altı yüz litre bir anca suyumuz var ya.
Hmm.
Güneşten mi, debiden mi aşağı?
Güneş de e, buluta girdi ya.
Ha.
Onun da etkisi vardır da. Birkaç saat sonra belli olur suyun durumu.
Öyle mi?
Yani iki saat sonra ancak belli olur.
Bu şu anda böyle dursun sistem değil mi?
Yani açık durabilir. Kendisi otomatik kapanır.
Evet.
Kuyuda su biterse durur.
Hmm.
Güneşin önüne bulut gelirse durur. Tekrar güneş açınca çalışır.
Evet.
Günde sekiz, beş, dokuz, on saat. Günde beş saat zaten çalışsa e, ihtiyacımız görülüyor. Yani. Değil mi?
İyi, hayırlı olsun Hasan Bey. Güle güle kullanın.
Sağ ol, elinize sağlık.
Sağ olun, elinize sağlık.
Teşekkürler.
Bereketli olsun.
Adnan Bey aynısından ben de ben de istiyorum bu
Alo.
Tamam, tamam.
sistemi.
Bir dahakine sizinkini yaparız inşallah.
Alo.
İnşallah.
Tamam.
Buyurun.
Bahçeyi de göstereyim buradan. Gayet sistemli güzel bir bahçe olmuş. Her şey simetrik.